Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nın videosunu çekeceğim. Sizlerle beraber üç yüz yirmi dört. Evet arkadaşlar. Gwenpool'muş rakibin adı. Ben Wolverine'im. Wolverine'le dövüştüreceğim. Çok garip ama zevkli bir oyun. Ready, fight. Oha lan. İki yıldızı iki yıldız arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu? Bak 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 bak. Orada bir şey oluşuyor arkadaşlar. Aa, durduramadım bir dakika. Bakın şurada. Robot gibi bir şey var. Bir de garip garip ses çıkartıyor. Hani şu yeter bu kadar oyalandınız. Bir şey yapacak. Of. Ah be. Yenileme yeniliyor şu anda arkadaşlar canımı. Ben yeniliyorum yani. Bitti. beş canım kaldı. Arkadaşlar beş canlı yenmeyi başardık. Zar zor. Wolverine zafer. yüz on sekiz altın parçası, üç yüz doksan üç X P aldım. Evet arkadaşlar, buradan nereye gitsem acaba? Buraya gideceğim. Zoru severim. üç yüz seksen bir güçlük yere gideceğim. Olağanüstü demir adam. Kaptan Amerika. Ee, ben de demir adamı mı güçlensem acaba? Arkadaşlar hangisi alır? Yorumlara yazar mısınız? İkisi de çok güçlü. dört yüz altmış üç, iki yüz elli iki. Tabii bunun gerçek gücü daha fazla. dört yüz yirmilik Hulk var, Hulk var bende arkadaşlar. Dövüştüreyim mi? Dur, ilk önce iyileştirelim ama. İyileştirmeden olmaz. Evet. dört yüz yirmi versus üç yüz seksen bir. Wolverine'in canı da bayağı bir azaldı. Onu da iyileştireceğim. Ama para yetmeyecek büyük ihtimalle. Fight. Ben videoyu kes- Evet arkadaşlar geldim. Çok zamanını aldı zaten. On. Son anda kaçtım. dokuz darbe. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Ah Be gitti. Combo yapmıştım arkadaşlar. Nasıl? Nasıl dövüştüm? Hulk kazandı. Bakalım neler geldi. yüz on dokuz altın, üç yüz seksen yedi X P. Evet, üç yıldız sandık. İki tane sandık buldum. Ha, üç oldu. Hadi be. Dikkatli ol koleksiyoncu. Ben çok güçlüyüm. Savaş diyarında değil kank. Burada bir fa- fareden başka bir şey değilsin. Dil, dilemem yeter. Çok garip bir konuşmaları var. Oo, arkadaşlar bittik. Tek Wolverine'le Demir Adam kaldı. Büyük ihtimalle Wolverine'le şey yapacağım. Ama yüzde beş canı var, iyileştirmek zorundayım. on dört, on dört kredi verdim, aldım. Bir iki tane kullanacağım şimdi. Hepsini kullanmak zorundayım. Hoppa, birinci seviyesi aldık. Hepsi kullanıldı. Tek atabilirdi yani bana. beş canım var sonuçta. Bir vuruşta giderdim. Oo, en sevdiğim arenalardan birisi burada. Yenilmem ben asla. Arenalar da var arkadaşlar bu oyunda. Garip arenalar. Kanama verdim ona. Evet, kanama verdim gene. Gene kanama verdim. Oo. on üç on üç kanama gidiyor. Wolverine kazandı. Wolverine de iyi ama ya. Arkadaşlar bu oyunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Marvel Şampiyonlar Turnuvası yap-, yazmanız yeter. Evet. Gidiyoruz ölüme doğru yaklaşık. Kaç dakika olmuş? beş dakika falan olmuş. Hain ev sahibinin yardım, yardımıyla bile başarılı ol-, olamayacaksın oyuncu. Senin de koleksiyoncuyu da seni de koleksiyoncuyu da yok, yok edeceğim.
Wow. Ne? Örümcek Venom mu? Lan çok garip. Örümcek Venom. Ördek Venom olmasın o? Ördek Venom'muş zaten. Örümcek Venom anladım ben arkadaşlar. dört yüz sekiz ne? Yok böyle bir şey arkadaşlar. dört yüz sekiz gücü var. Bizim dört yüz yirmi. Neredeyse aynı ve iki, iki yıldız ikisi de. Bakar mısınız şunun tipine? Bakar mısınız? En sağdaki. Bakın. Oo, ağzını kapatınca koruma yapıyormuş. Çok garip ama ya. Oha oha. Ne yaptı öyle? Onun bir tane daha özel gücü var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Ama ama oha birader sakin. Nasıl vuruyor öyle? Oo. Evet arkadaşlar, şimdi onun en sonuncu ve en sonuncu ama en güzel özel gücünü göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, çok güzel bir özel gücü var en sonunda. Yani müthiş. İkincisi de normal klasik böyle ellerini birleştirip alkış yapıyor ya o. O arkadaşlar. Pek değişen bir şey yok. dört yüz altmış altı güçlük ceza. Ceza çok fena arkadaşlar. Suç tümörse ben de cana cerrahım. Vay. İyi laf soktu ama. Çok fena gücü var arkadaşlar. Bu bölümde full Wolverine'le savaştık galiba. Evet, ready. Fight. Oo. İkimiz de iyi başladık dövüşe. Yeniliyorum şu an canımı. Kanama verdi bana. Kanama geçti. Oo. Yetişemedim ya. Arkadaşlar çok fena vuruyor. otuz dokuz canım kaldı bu arada.
Oha. Tek attı. Cezalandırıcı kazandı. Knockout. Yani kaybettik. Ama tam değil. Çünkü başka karakterler de var. Bu arada canı az gelecek bana. Çünkü bayağı bir vurdum. Demir adamla kapıştıracağım. Acaba demir adama karşı ne yapabilecek? Oo. Fena vuruyor arkadaşlar. Kanıma vere, verirsem iyi olacak ama benim de zırhım var yani. Bunun da çok fena bir özel gücü var arkadaşlar. Onu göstermem lazım size. İlkini zaten biliyorsunuz. Normal klasik. İkincisi çok fena arkadaşlar. Bu. Çok güzel ama. O silah sıkıyor. Taradı lan beni. Neymiş bu arkadaş ya? Yine knockout olduk. Evet. Hulk'la dövüştüreceğim. beş yüz dokuz gücü oluyor ama Hulk'la bir deneyeceğim bakalım. Vurma lan. Oha, tek attım arkadaşlar. Bu kadar kolay mıymış ya? Tek attım. Bir tane kristal. üç yüz seksen iki X P. yüz yetmiş sekiz altın. İyi. Güzel güzel. Evet. Dördüncü keşif tamamlandı. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar mı? Gerçi arkadaşlar bu oyunu öğrenene kadar oynadım ama. Savaştan beş tane var. İttifak yirmi altı tane gelmiş. Kristallere bakalım. Ne gelmiş acaba? Kristal. Başka var mı? Efsane kristaller var arkadaşlar. Mesela bu. Yani çok güzel bu. Ama çok pahalı. Aynen, bayağı bir pahalı arkadaşlar. Ay çıktım yanlışlıkla. Kristaller diyorum. Buradan aç diyorum. Evet, bastım. Video kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş.
Evet arkadaşlar. Şampiyonları yükseltip videoyu bitireceğim arkadaşlar. üç iki bir bitirişi. Bu rapini ve bitirici. O geldi aklıma. Şimdi dört yüz on üç yüz kırk beş Gamora var. Wolverine demir, demir adamı yükseltelim. Daha yükseltilmiyor. Wolverine yükseltelim. Yenilemesi var çünkü. Aa, Wolverine de yükseltilmiyor. Gamora var. Gamora aa, takımda değil ama. Kaptan, Kaptan Amerika. Kaptan Antarktika. Kaptan Amerika'yı da çok severim ama ya. Evet arkadaşlar, hepsini basıyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu videodan daha çok gelmesini istiyorsanız, seri yapmamı istiyorsanız bu videoya beş yüz like gelirse iyi olur. Evet, görüşürüz. Bay bay. Videoya abone olmayı, kanalıma kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.